Ana. Ne oluyor lan?
Do you know when it called love, when two become one? And I felt like a boom in your arms I call home. Do you know when it called love, when two become one? And I felt like a boom in your arms I call home. It feels like paradise when your hands are in mine. It feels like paradise when I drown into your eyes. Like it feels like paradise when your hands are in mine. It feels like paradise when I drown into your eyes. Like a paradise.
Diplerimizi atalım. Çok ağır kurşun kullanmıyorum. 10 gram gezer kurşun.
Diplerimizi attık. Rast gelsin inşallah. Sırtı deniyoruz bakalım. Dipler çalışmadı. Su acayip yükselmiş. Zaten bulunduğumuz yerde de dere var. Acayip çamurlu akıyor. Bakalım rast gelsin bize.
Ana. Ne oluyor lan? Oo, aldım.
Aldım.
Oğlum sen mi yapıyorsun?
Ben yapmıyorum. Balık var oltanda.
Çok iyi ya. Seni bekliyorum. Oo.
Sen çek çek. Çek sen çek.
Oo. Şuna bak neler yapıyor.
Çek. Oy.
Şu ağaca gitmesin de.
Abi çek işte.
Tevfik abi bu büyük ya. Suya gireceğim abi.
Seni şöyle
Ya çek. Çek çek çek, dibe gidiyor. Çek, dibe gitti. Atlat atlat. Şunun üstünden atlat. Abi çok büyük. Yukarı kaldır hafiften. Bana doğru. Abi çok büyük. Abi kaldırma. Sudan çıkarma.
Takılmaya çalışıyorum.
Oh. Oh.
Kaç kilo bu lan?
Oh. Of. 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 Abi tebrik ediyorum.
Çektin mi?
Of. Vay maşallah. Oy. Kurtarmış. Of.
Ne kurtarmış?
Şey çıkmış yine.
Takılı değil mi? Bu şeyi kırkaya takılı.
Of of of. Dur oğlum.
Ulan sana taktırdım ben dedim ya.
Of. Atçeyi yapan balığı alır ya.
He?
Atçeyi yapan balığı alır, bu bir kural ya. Oturup durmayacağım vallahi. Versene en uçtakini. Gel bakalım. Oh maşallah maşallah.
Bayağı sağlam ha. Fotoğraf çekerek. Telefonun nerede?
Bekle. Bak buraya.
Nothing can ever change the way I feel.
Botumuzun motorunun bağlantı noktası kırıldı. Mecbur elimle tutmak zorundayım motoru. İyi ki suyun içinde değildik. Yoksa suya giderdi. Çıkmamız biraz zor olurdu. Tevfik abi çok şükür sağ salim kıyıya ulaştık.
Evet. Ne mutlu bize.
Başımıza gelmeyen kalmadı.
Ne mutlu bize.
Toplanıyoruz. Herkese rast gelsin.
Bir tane daha. Kaç tane istiyorsun abi? Yeter ki bana. Niye? Bir tane daha var.
Tevfik abi acı tutsun.
Ya abi ben bugün ne bok yedim?
Köy kahvesinde kapanışı yapıyoruz.
Siz nerelisiniz abi? Abi biz bak siyasi kariyerimiz çok büyük. Gel gel. Röportaj yapacağız. <laughs> Siz nerelisiniz abi?
Ben Kütahyalıyım.
Balığa mı geldiniz?
Balığa geldik.
Tutuldun bari. Tuttunuz mu?
Bir tane
Alabalık mı? Sazan mı? Alabalık mı?
somon.
Somon. Biz alabalık deriz ya.
Biz de alabalık diyoruz da büyüğüne somon diyoruz.
Çok mu büyük?
Büyük biraz.
Bundan sonra şu abi tamam fazla çekme ya.
<laughs>
<laughs>
Tostumuzu yiyip gideceğiz ya.
İsmini de bağırsa da tanısın millet.
Arda.
Arda.
Aktif. Abi bizi bir yerde falan görürler mi?
Memnun oldum Arda. Ben de Selman. Ha?
He? Bizi bir yerde falan görürler başkanlar boş yere çekme ya. <laughs>
Bir şey olmaz ya. Balıkçı kanalında paylaşacağız. Balıkçı kanalında paylaşacağız.
Kanal neydi biz de bakalım abi.